Merhaba arkadaşlar, yine sizlerle beraberiz. Yine bugün astrolojiyle ilgili bilgiler vereceğiz. Mesela şu anda gökyüzünde transit haritasında Satürn birinci evimize oturmuş. Yani ve Balık burcunda duygusal anlamda benliğimizde, kişiliğimizde kısıtlamalar, daraltılmalar getirilmek isteyebilir bir takım otorite figürleri. Nitekim dün akşam bunları yaşadık zaten. Fakat Güneşimiz on birinci evde ve Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu'nda kişi ne sorumluluk verirse yapılır. Kişi çok e, kararlıdır, hırslıdır. İlerlediği yolda ilerlemeyi, istediği yolda ilerlemeyi çok sever. Karar, azim, hırs demek, sistem demektir Oğlak. Burada dördüncü evdeki yine, pardon ikinci evdeki Jüpiter'imizle olumlu açı yapıyor olması çok güzel. yüz yirmilik bir açısı var. Yani buradaki kararlılığı devam ettireceği anlamına geliyor bu durumun. Ay Aslan Burcu'nda, işte altıncı evde gündelik hayatımızda, normal yaşantımızda biraz daha gururlanmak, poflanmak, mutlu edilmek isteyeceğimiz bir süreç yaşayabiliriz. Venüs dokuzuncu evde, M C'miz Yay'da, Merkür, Mars yine Yay'da. Şimdi kariyer, onuncu ev, onuncu ev evle ilgili konular, bir takım zorlanmalar verebilir hayatımıza. Yani iletişimle ilgili sıkıntılar. Merkür'de retro ama artık çıkmaya yaklaştı. Merkür'de retro, yani iletişimle ilgili ani gelişecek olaylar, hırslar, burada gelişecek olan atraksiyonlar, hızlı cereyan edilecek bir takım durumlar iletişimle ilgili gibi gösteriyor. Daha önceki yaptığım, çektiğim videomda zaten anlatmıştım. Ulus olarak bir şeylere sahip çıkmamız gerekeceğini, baskı alacağımızı yabancı güçlerden, dış otorite figürlerinden ve bununla birlikte millet olarak birlikte ayağa kalkacağımızı, hep bir bütün olarak e, sıradan bir şeyi kutsala çevirerek ayağa kalkacağımızı söylemiştim. Aynı etkiler tabii devam etmekte. Dün akşam bunun izlerini de gördük zaten. Burada zaten Güneş ve Jüpiter'in birbirine yüz yirmilik veriyor olmasıyla da bu desteği Yaradan gökyüzünde zaten bize çok güçlü bir şekilde vermiş görünüyor. Şimdilik yeni videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bu gelişmeler var şu anda da. Ee, inşallah daha güzel gelişmeler olur. Daha iyi şeyler olur. Daha iyi şeyler konuşuruz. Yeni yılda daha şey, iyi açılar anlatırız. Daha mutlu, güzel şeyler anlatırız. Gerçi şu anın haritadaki şu anın haritası da güzel. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın ve bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni yıl hepinize sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Görüşmek üzere.